Bozcaarmut Göleti el değmemiş doğası, olta balıkçılığı için uygunluğu, gölü çevreleyen çam ağaçlarının sularla vuslatı, havası, sessizliği ve olağanüstü güzelliğiyle ziyaretçilerin vazgeçemedikleri bir doğa harikasıdır.
Bozcaarmut Baraj Göleti, Bilecik'te Pazaryeri ilçesinin Bozcaarmut köyünde bulunmaktadır. Sakarya Havzası'nda bulunan göletin normal su kotunda göl hacmi 311 hektometre küptür, göletin rakımı ise 1090 metredir.
Bilecik'te Pazaryeri ilçesinin arası 30 km'dir. Pazaryerinden Kınık ve Küçükelmalı istikametine doğru yol aldığınızda 5,5 kilometre sonra Bozcaarmut köyüne ulaşırsınız. Köy içinden geçen yolu takip ettiğinizde 2,9 kilometre sonra Bozcaarmut Baraj Göleti'ne varırsınız. Bu yolculuktan son derece keyif alacağınız şüphesiz. Çünkü Küçükelmalı'yı geçtikten sonra yeşilin 1001 tonu arasında seyahat edeceğiniz orman yolu başlıyor. Bölgede yaban hayat izleri görmeniz mümkün, bu nedenle geceleri kamp atacak arkadaşların dikkatli olması gerekiyor.
Bölge orman işletmesi tarafından işletiliyor, bu nedenle giriş ücretli, son olarak 5 Türk Lirası alıyorlardı. Gölün arkasına doğru düzlük alanlar oldukça fazla, buralarda daha rahat kamp atılabilir. Yolu asfalt, bu nedenle özellikle yaz aylarında hafta sonları günübirlikçi çokça geliyor, kafa dinlemek isteyen arkadaşlara duyurulur. Sizleri Bozcaarmut Baraj Göleti'nin eşsiz güzelliğini görmeye bekliyoruz.